Arkadaşlar öncelikle geçtiğimiz videoda elli günlük hareketli ortalamamıza tutmamız gerektiğini anlatmıştım sizlere. yirmi altı bin altı yüzden geçtiğini ve yirmi altı bin beş yüzler üç yüzlere kadar düşüş olursa destek olarak çalışmamız gerektiğini sizlere anlatmıştım. Bu kısa vadeli bir analizdi ve oradan yukarı doğru tekrardan ivme yakalamamız gerektiğini konuşmuştuk sizlerle. Kısa bir özet geçtik geçtiğimiz videoya. Şimdi elli günlük hareketli ortalamayı tuttuk. Üstümüzde sadece iki yüz günlük hareketli ortalama var. Haftalık bazda da günlük bazda da bu iki yüz günlük hareketli ortalamayı tekrardan geri kazandığımızı görmemiz lazım. Bu yüzden sizlere teknik olarak yirmi sekiz bin dolarların üzerinde hem günlük hem de haftalık kapanış yapmamız gerektiğini söylemiştim. Fakat benim kendi düşüncemi de bu olayın içerisine kattığım zaman yirmi sekiz bin yedi yüzlerin önemini her noktada sizlere anlattım. Bu yüzden yirmi sekiz bin yedi yüz dolarların geçilmesi durumunda F K senaryolarında yaşayabileceğimizi konuşmuştuk sizlerle birlikte. Öncelikle dört saatlikte baktığımız zaman sizlere ne demiştim arkadaşlar geçtiğimiz videoda? Buradaki gibi bir yapı oluşabilir. Bak böyle yapışabilir, sonrasında yukarı doğru ivmelendiğini görebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi aynı buradaki gibi oldu. Yapıştı buraya dediğimiz gibi ve sonrasında şimdi yukarı doğru gittiğini göreceğiz. Şu anda dört saatlikte ölüm kesişimi geliyor ve bu kesişim gelirken arkadaşlar fiyatın yükseldiğini göreceğiz. Nereye kadar? yirmi sekiz bin dolarlara kadar yine. Peki yirmi sekiz bin dolarlar cidden önemli mi? Evet arkadaşlar, cidden önemli bir direnç konumu kısa vadede. Lakin sizlere artık bazı şeyleri üstün körü de olsa anlatmamın vakti geldi. Yavaş yavaş ilerleyeceğimizden kuşkunuz olmasın. Ne olacaksa konuşacağız. Ve önemli noktalarda gireceğimi bilin. Burada sizlerin yanınızda olacağımı bilin. Sadece bunları bilmenizi istiyorum. Sizlere şu haber bu haber yok, enflasyon verisi yok, F E D, bunların hiçbir öneminin olmadığını ve hiçbir hükmünün olmadığını defalarca anlattım. Ve Bitcoin şu anda kendi hareketini sergilediğini de düşünüyorum. Bunları da zaten sizlerle birlikte konuştuk. Öncelikle haberlerin işleyebilmesi için arkadaşlar Bitcoin'in bulunduğu fiyat çok önemlidir. Kötü bir şekilde etkileyebilir. Bunları gördük. Mesela E T F onayı gelmeden önce yükselişler oldu. Ondan sonrasında olacak mı olmayacak mı vesaire. Buralarda bir hikayeler yazılmaya devam ediliyor. Öncelikle arkadaşlar sert yükseliş öncesi bıktırılma sürecinde olduğumuzu düşünüyorum ve sırası gelen coin'in gittiğini de görüyoruz. beş altı ay önce Loom'u anlatmıştım. sıfır sıfır elli beşlerde altmışlardaydı sanırım. Canlı yayındaydı. Ondan önce Dusk'ı anlatmıştım. sıfır sıfır seksenlerde bak canlı yayında. Ve bunların hepsi arkadaşlar şu anda yüzde dört yüz yüzde beş yüz gitmişti. Yani Dusk da öyle gitti. Şu an Loom zaten yukarıda. En son canlı yayında ne anlattım size? N K N'yi anlattım. Onların da zamanı var. Şimdi insanları darlamanıza ve hatta başka bir şeyler sormanıza gerek yok. Sabırlı olmalısınız. Düşmüşün dostu olmalısınız. Çıkmışın değil. Çünkü bu piyasa koşullarında çıkmışa yöneliyorsan sen kaybetmeye mahkumsun. Trade kovalıyorsundur. Ne bileyim vadeli işlem açıyorsundur. Çok büyük kumar oynuyorsun. Ama düşmüşe gidersen düşmüş daha fazla düşemeyeceği için, yani mesela çıkmış yüzde yetmiş bir daha çökebilecekken düşmüş yüzde on beş yüzde yirmi çökebilir. Anlatabiliyor muyum? Yükselme olasılığı daha fazladır. Bu yüzden piyasa koşullarına göre hareket etmelisiniz. Düşmüşün dostu olmalısınız ve doğru projelerde olmalısınız diyorum. Zaten bunları anlatıyorum size. Ne zaman çıkacağını bilemeyiz. Ama grafik üzerinde ne zaman ortalama bir şekilde nelerin yaşayabileceğini anlayabiliriz. Yanılma payı da vardır, yanılabiliriz. Fakat nerede satabileceğimizi piyasa koşullarına göre ayarlayabiliriz. Bunları unutmayın. Şimdi arkadaşlar kısa vadede hemen bir yorum yapacağım. Ondan sonrasında tek bir yorum yapıp videomu bitireceğim. dört saatlikte bir ölüm kesişimi yaklaşıyor. Şu anda iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üzerine attık ve üzerinde kapanış yaptık. Bizim ilk karşılaşacağımız direnç neresi peki? Gördüğünüz üzere yirmi yedi bin iki yüz otuz sekiz seviyesi. Burası da geçildikten sonra neresi gelecek arkadaşlar? Tam olarak yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi sekiz bin dolarlar. Bu nokta, bu iki aralık önemli olacak. En önemli noktamız neresi? yirmi sekiz bin yedi yüz. Bunun nedeni ise nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi düşüşün başladığı yer ve önemli destek lokasyonumuzdu burası. Bu yüzden yirmi sekiz bin yedi yüzler bizim için önemli, yukarı doğru gideceksek. Şimdi beni iyi dinlemenizi öneriyorum. Hatırlarsanız sizlere bir fake out senaryosu anlatmıştım ve bu birçok çeşit metot ile birlikte çalışabilir. Bu metotları sizlerle birlikte sırasıyla sıralayalım. Öncelikle bu bulunduğumuz konum önemli bir yer ve buradan yükseleceğimizin ihtimali çok çok yüksek. Yani düşüş bazında yirmi bini bekliyor musun? Hayır. on dokuz bini bekliyor musun? Hayır. otuz beş ile kırk arasını bekliyor musun? Evet. Bu sene içerisinde bu fiyat yapısını görmemiz çok yüksek ihtimaller dahilindedir. Ya da iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde. Bunları zaten sizlerle birlikte yavaş yavaş konuşacağız. Ama bir yolda giderken sizlere yüzüncü adımdan ziyade üçüncü dördüncü adım anlatacağım. Bu yüzden üçüncü veyahut da dördüncü adımı sizlere anlatıyorum. Bu fiyat yirmi beşe düşse, yirmi dörde de düşse bu analiz değişmeyecek. Bunu unutmayacaksın. Bunu anlattım zaten sizlere. Bu gördüğünüz otuz bir bin dolarlar ve otuz üç bin dolarlar geçilecek. Ve geçildiğinde nasıl bir atraksiyon göreceğiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası geçilecek. Burada insanlar longa girecek. Daha fazla çıkış olacak diye. Ve burada ya bu şekilde yatay gidip ondan sonrasında otuz beş ile kırk bin dolar aralığını göreceğiz. Belki kırk üç, belki kırk, belki otuz beş ama bu aralığı göreceğiz. Ve hatta arkadaşlar böyle geri çekilecek sert bir şekilde yirmi sekizlere, yirmi yedilere, ondan sonrasında yukarı doğru gidecek. Böyle bir şey yaşadığımızda ve biz bunu gene üçüncü defa denemeye gidiyorsak, yani bu bir ay içerisinde olur, iki ay içerisinde olur, beş gün içerisinde olur. Biz burayı tekrar denemeye gidiyorsak bilin ki bu otuz ikiler, otuz üçler görüldüğü zaman bu kırılacak. Fake atılsa bile, fake senaryomuzu zaten anlattım. Bu yüzden burada yem olmayın. Çünkü altcoin'leriniz de bu zamandan sonra çıkacak. Hatırlarsanız iki bin yirmi iki senesi içerisinde yirmi iki Kasım'da sizlere şunu söyledim dibe vururken. Dominansımız dipte kırk seviyesinde. Bitcoin buradan ilk çeyrekte yirmi sekiz bin dolarları görse bile Kadir Kalaycı'nın dediği gibi Altcoin'leriniz çıkmayacak dedim. Bunda herhangi ekstrem bir şey yoktu. Altcoin'leriniz zaten çıkmayacaktı. Çünkü dominans dipteydi. Fakat şu anda dominans ellilerde, elli birlerde. Şu anda altcoin'leriniz, yani bizim aldığımız altcoin'ler çıkabilir. Bu potansiyele sahip. Ama çıkmıyorsa üzülmeyeceksin. Gecikiyorsa güzelleşiyordur. Elbette çıkacaktır. Sabırlı olacaksın ve sıranı bekleyeceksin. Bunu sadece bu dönemde değil, boğa sezonu içerisinde de yaşayacaksın. Elindeki coin'in çıkmadığını göreceksin ve bakacaksın öbür coin'ler uçuyor, kaçıyor, treni kaçırıyorum falan. Elindekini bozacaksın, onu alacaksın. Ondan sonrasında o düşmeye başlayacak. Senin o sattığın coin yükselmeye başlayacak. Bir ton psikoloji yaşayacaksınız. Bu yüzden size sabrın önemini anlatıyorum. Eğer ki fazla para kazanmak istiyorsanız dirayetli ve sabırlı bir şekilde beklemelisiniz. İşte bilinçli bir insanın yapabileceği tek şey budur arkadaşlar. Sabırlı bir şekilde ne olacağını bile bile beklemektir. Ama ne zaman olacağını bilemeyiz. Zamanla birlikte yaşayacağız. Tecrübelerimizi de o dönemin içerisine koyarak çok güzel bir şekilde paralar kazanacağız. O dönemde cidden tecrübeler çok iyi bir şekilde iş yapacak. İşte buradayım, konuşacağız. Altcoin'lerin dillerinden en iyi anlayan kişiyi dinliyorsunuz. Şanslısınız, bu konuda mütevazı değilim. Ama benim burada kendimi övmemin, ne bileyim altcoin'lerin dilinden anlamamın hiçbir önemi, hiçbir hükmü yok arkadaşlar. Bu yüzden işimize bakacağız, önümüze bakacağız, olacak şeyleri konuşacağız. Mütevazi olacağız ve objektiflikten, gerçeklikten ayrılmayacağız. Ne olursa olsun. Çünkü gerçekliğimizden koparsak para kazanamayız. Çok net. Şimdi bu konuşmayı bitirdiğimize göre bunu aklınızın köşesine yer ediyorsunuz. Ve kırk bin dolarlar, otuz yedi bin dolarlar bu sene içerisinde görülmesi gerektiğini düşünüyorum. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğine kadar zamanımız var. Bu fiyat yapısını bu sene içerisinde görürsek çok farklı mesajlar alacağım ve bunu sizlere anlatacağım. Çok hayati bir analiz. Bunun devamı da gelecek. Üçüncü basamağı anlattım sizlere. Bu olursa bu sefer onuncu basamağı anlatabilirim sana. Üçüncü basamaktayken. Çok güzel. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açın. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Daha fazla insan sizler sayesinde videolarımızı görebilsin. Şu anda iki tane hareketli ortalamamızın ortasındayız. Hem haftalık bazda hem günlük bazda. Burada arkadaşlar bir sıkışma var. Savaş da var. Millet altcoin'ini satmış, nakite geçmiş. Diğerleri ise sığınacak bir liman aramış ve Bitcoin almış. Bakmayın piyasanın nötr gittiğine. Şöyle baktığımız zaman resimde bu şekilde aldığımız zaman bu çerçeve içerisine yatay gidiyor. Ve her yerinde bir hikaye var. Dediğim gibi bakmakla görmek arasında fark var. Hiçbir haber, hiçbir enflasyon verisi, hiçbir F E D, ne bileyim herhangi bir şey, bunun hiçbir hükmü yok arkadaşlar. Ama bu konumdayken yukarı çıktığımızda hangi haberin nerede geldiğinin önemi var. Çok aşağı düştüğümüzde hangi haberin nerede geldiğinin çok önemi var. Biz burada dibi nasıl vurduk? F T X battı, Luna battı ama analizimiz vardı. Analizimize göre o iğneyi doldurması gerekti. Bunu zaten geçmiş videolardan dinleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çok basit, yirmi sekiz bin yedi yüzler kısa vadede önemli. Geçilirse ve üçüncü kez herhangi bir zaman diliminde iki ay, bir ay, üç ay, beş gün, iki gün tekrar otuz ikilere otuz üçlere deniyorsak orada bir fake entrika dönecek, anlattığım gibi geçermiş gibi olur, düşer veyahut da yatay gider, sonra çıkar. otuz beş ile kırk bin dolar aralığı bu sene içerisinde görülmeli diye düşünüyorum. Bu tamamen benim şahsi fikrimdir. Ama dominans buradan elli beşlere elli yedilere gidiyorsa bu koşullar hiç belli değil. S E C'in altcoin'lerle uğraşmasını görüyoruz ve altcoin'lere zaten bu şekilde hikayeler yazılması gerektiğini de biliyoruz. Bırakın dominans yükselsin, bırakın hikaye yazılsın, bırakın ezilsin, gecikiyorsa güzelleşiyordur. Bu konuyu Mart ayından beri, Nisan ayından beri konuşuyoruz. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza daha çok like atarak kanala yardımcı olabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Görüşmek dileğiyle.